Yusufçuk var bak orada, Yusufçuk.
Burası bayağı derin ama.
Çaycuma ilçesine bağlı Çayır köyünde yer alan mağarası doğal güzellikleriyle dikkatler üzerine çekiyor. Milattan önce 6. yüzyılda kurulan ve milattan sonra 13. yüzyıla kadar yerleşim alanı olarak kullanıldığı değerlendirilen Teon Antik Kenti'ne su sağladığı düşünülen mağara, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken önemli bir tarihi miras olarak ön plana çıkıyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne?
Benim 4-5 tane grubum var.
Roma döneminde inşa edilen su yolu Filyos beldesinde yer alan Teos Teion Antik şehrinin su ihtiyacını karşılamak üzere Çayır mağarasına çıkan suyun taşınmasında rol aldı. Uzunluğu 25 kilometre olan hat boyunca suyu iletme için yapılan kemer, sarnıç, kanal gibi yapılardan bazıları halen varlığını sürdürürken ziyaretçiler tarafından da ilgi görüyor. Mağara ve çevresi turizme kazandırılmak amacıyla Zonguldak Jeoparkı tarafından düzenlendi. Mağara 1300 metre uzunluğunda ve botla gezilebilecek genişlikteki yeraltı nehirlerinde barındırıyor. 6 çeşit yarasa türü bulunduğu bilinen mağaradaki sarkıtlarda yer alıyor.
Benim 4-5 tane grubum var. 0541.
Köy sakinlerinden Muammer Aytaş, Türkiye'nin dört bir yanından mağaraya ziyaretçilerin geldiğini ifade etti. Mağaraya ulaşım yollarında düzenlemeler yapılırken ışıklandırma da yapılması gerektiğini söyleyen Aytaş şunları söyledi.
Burası Roma dönemine ait Çayır Köyü mağarası. Buraya yaz günleri yani turistler, yabancı turistler geliyor. Yerli, yabancı turistler geliyor. Ama yani buranın daha çok, daha güzel bir bakıma ihtiyacı var buranın. Yani bakım yapılmasını istiyoruz. Herkes Türkiye'nin dört bir yanından yabancılar, misafirler geliyor. Yani çok güzel bir mağaramız var. Daha çok yatırım yapılmasını istiyoruz. Yani ormanlık bir alanın içinde burası şu an. Daha güzel olsun, ışıklandırma olsun. Mesela bunlar ışıklandırma olsa daha güzel olur. Daha dikkat çeker yani.